Merhaba, konumuz polinom fonksiyonların grafikleri. Öncelikle grafikler çizilirken tanım kümesi bulunur. Birinci adım tanım kümesi. Polinom fonksiyonların tanım kümesi reel sayılardır. İkinci olarak grafiğin eksenleri kestiği noktalar bulunur. Bulmak için x'e sıfır verilerek, yani x eşittir sıfır için y değeri bulunur. Y eşittir sıfır için x değeri bulunur. Y eşittir sıfır için x değeri bulunamıyorsa kök yoktur. Yani delta sıfırdan küçüktür. Yani grafik x eksenini kesmez. Üçüncü adım olarak birinci türev testi uygulanır. Birinci türev testi uyguladığımızda artan azalan olduğu aralıklar ile varsa ekstremum noktaları bulunur. Bunlar hepsi bir tabloda birleştirilerek grafiğimiz çizilir. Polinom ayrıca not olarak polinom fonksiyonların grafikleri çift katlı köklerde x eksenine teğettir. Tek katlı köklerde x eksenini keser. Üçüncü dereceden polinom fonksiyonların grafikleri. Üçüncü dereceden polinom fonksiyonlar çarpanlarına ayrılabiliyorsa pratik olarak dört farklı şekilde çizilebilir. Birinci durum. Fx fonksiyonumuz a çarpı x eksi x bir, x eksi x iki, x eksi x üç şeklinde çarpanlarına ayrılabiliyorsa burada köklerimiz x bir, x iki, x üç ve bu kökler arasında x bir küçük x iki küçük x üç şeklinde sıralama varsa <clears throat> a büyük sıfır ise ve a küçük sıfır ise olmak üzere iki durumda inceleyeceğiz. on birinci sınıftan hatırlayalım. Parabolde a sıfırdan büyükse kollar yukarıya doğru, a sıfırdan küçükse kollar aşağıya doğruydu. A büyük sıfır ise büyük kökten başlamak üzere büyük kökün kolları yukarıya doğru olacak. Büyük kökün kolları yukarıya olacak şekilde x bir, x iki, x üç şeklinde pratik olarak çizilebilir. A küçük sıfır ise yine aynı şekilde burada a sıfırdan küçükse kollar aşağıya doğru ama yine büyük kökten başlıyorum. Büyük kökün kolları aşağıda olacak şekilde pratik olarak grafiğimizi çizebiliriz.
İkinci durumda fonksiyonumuz fx eşittir a çarpı x eksi x bir x eksi x ikinin karesi şeklinde çarpanlarına ayrılıyorsa. Burada x eksi x ikinin karesi var, çift katlı kök var. Yani x iki çift katlı kök, yani x eksenine burada teğet. Çift katlı kök olduğu için x iki de x eksenine teğet olacak. Yine a büyük sıfır için dedim. Büyük kökten başlamak üzere büyük köküm x iki ve teğet olacak. Kollar yukarıya doğru. x iki de teğet, kollar yukarıya doğru, x bir de kesti. A küçük sıfır için. Yine büyük kökten başlıyorum. x iki de teğet olacak. A sıfırdan küçük olduğu için kollar aşağıya doğru. x bir, x iki şeklinde pratik olarak çizilebilir. Üçüncü durumda eğer fonksiyonumuz üçüncü durum fonksiyonumuz fx eşittir <clears throat> a çarpı x eksi x birin kübü şeklinde çarpanlarına ayrılıyorsa tek katlı kök ve bir tane kökümüz var. Yine a büyük sıfır ise fonksiyonum sadece x birden, grafiğimiz x birden geçiyor ve sağa yatık şekilde x bir. A küçük sıfır ise sola yatık şekilde yine x birden geçiyor. Dördüncü durumda eğer fonksiyonumda dördüncü durumda fonksiyonum fx eşittir x eksi x bir ax kare artı bx artı c şeklinde çarpanlarına ayrılıyorsa, bu kısım çarpanlarına ayrılamamış. Demek ki burada deltamız sıfırdan küçük, yani kök yok. Delta küçük sıfır. Burada kök yok. O halde sadece nereden geçecek? x birden geçecek. Sadece x birden geçecek şekilde pratik olarak grafiğimizi bu şekilde çizebiliriz. Dördüncü dereceden polinom fonksiyonların grafiği. Dördüncü dereceden fx eşittir ax dört artı bx küp artı cx kare artı dx artı e şeklinde fonksiyonların grafiklerini de yine çarpanlarına ayrılıyorsa pratik olarak çizebiliriz. A büyük sıfır ise kollar yukarıya doğru, A küçük sıfır ise kollar aşağı doğru çizilir. Birinci durum, Fx fonksiyonumuz a x eksi x bir, x eksi x iki, x eksi x üç, x eksi x dört şeklinde çarpanlarına ayrılıyorsa ve yine kökler arasında x bir küçük, x iki küçük, x üç küçük, x dört şeklinde bir sıralama varsa a büyük sıfır için diyoruz. A büyük sıfır ise grafiği çizerken köklerimi yerleştiriyorum. x bir, x iki, x bir, x iki, x üç, x dört. Kollar yukarıya olacak şekilde fonksiyonumun grafiği pratik olarak çizilir. A küçük sıfır ise yine aynı şekilde x bir, x iki, x üç, x dördü yerleştirdikten sonra kollar aşağıya olacak. x birden başladım. Şekil şeklinde fonksiyonumun grafiği çizilir. İkinci durumda fx fonksiyonum a çarpı x eksi x bir, x eksi x iki, x eksi x üçün karesi şeklinde ise x üç çift katlı kök, yani burada teğet. X eksenimize teğet. Yine a büyük sıfır ise x bir, x ikiyi yerleştirdik. x bir, x iki, x üç. x üçte teğet olacak. A sıfırdan büyük olduğu için kollar yukarıya doğru. Kollar yukarıdan geldi. x üçte teğet oldu. Yine kollar yukarıya doğru çizildi. A küçük sıfır ise grafik pratik olarak x üçte teğet, x iki, x bir. Kollar aşağıya doğru, o zaman aşağıdan geliyor. Teğet olacak şekilde çiziyoruz. Üçüncü durumda Üçüncü durumda fx fonksiyonumuz x eksi x bir, x eksi x iki, ax kare artı bx artı c şeklinde ise burada x bir, x iki köklerimiz gördüğümüz üzere ax kare artı bx artı c çarpanlarına ayrılamamış. Yani burada kök yok. Delta küçükten sıfır. O halde hemen x bir, x iki, a büyük sıfır ise yukarıdan gelecek şekilde şeklinde çizilir. A sıfırdan küçük ise köklerim x bir, x iki oldu. Aşağıdan gelecek şekilde grafiğimiz çizilir. Dördüncü durum, fx fonksiyonumuz ax kare artı bx artı c dx kare artı ex artı f şeklinde ise, evet, köklerine ayrılamayan iki tane çarpanı var. Burada da kök yok. Delta sıfırdan küçük. <clears throat> Burada da kök yok. Delta sıfırdan küçük. Şimdi burada a çarpı d büyük sıfır ise a çarpı d'nin sıfırdan büyük olabilmesi için artı artı ya da eksi eksi olması gerekiyor. Deltalar sıfırdan küçük olduğu için x eksenimi kesen hiçbir köküm yok. A çarpı d sıfırdan büyük olduğundan dolayı x ekseninin üstünde kalacak. X ekseninin üstünde kalacak şekilde çizilebilir. A çarpı d sıfırdan küçük ise o zaman artı eksi veya eksi artı şeklinde olmalı. Kök olmadığı için x eksenimi kesmiyor. Sıfırdan küçük olduğu için x ekseninin altında kalacak şekilde grafiğimiz çizilir pratik olarak. Beşinci durum, fx a çarpı x eksi x bir x eksi x ikinin kübü şeklinde ise, yine burada x bir köküm, x iki köküm, her ikisi de tek katlı kök. O halde ikisinden de geçecek. A büyük sıfır ise kollar yukarıya doğru olacak. X bir, x iki dedim. A küçük sıfır ise x bir, x iki kollar aşağıya doğru şeklinde pratik olarak çizilebilir. Altıncı durumda eğer fx fonksiyonum a çarpı x eksi x birin dördüncü kuvveti şeklinde ise buradaki x birimiz çift katlı kök, yani x eksenine teğet. Çift katlı x eksenine teğet. A büyük sıfır ise x ekseninin üstünde kalacak şekilde x bir. A küçük sıfır ise x bir köküm grafiğim x ekseninin altında kalacak şekilde teğet.